Saw you in the park on Wednesday. You were dressed for sunshine. I asked how you doing today. You said you feel fine. When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow. Saw you in the street on Thursday. Rain starting to fall. Everybody there ran away. You only want some more. When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow. Saw you in the park on Friday, on a bench to meet me. I spoke with nothing to say. You just smiled politely. When I look up to
O kadar çok uykum var ki. Saat şu an üç ve bizim üç buçukta trenimiz var. İstanbul'a gidiyoruz. Eğer bana İstanbul'a bir ay içinde dört kez gidip geleceksin deseler ben şahsen inanmazdım. Ama yine İstanbul'a gitmemiz gerekiyor ve bu sefer sadece bir yirmi dört saatlik de değil, bir on iki saatlik gezi olacak. Aslında sadece bir öğle yemeğine katılıp gelmemiz gerekiyor. Birazcık yol uzun sürecek çünkü trenle gidip geliyoruz ve aktarma yapmamız gerekiyor. Önce Kütahya'dan Eskişehir'e geçeceğiz ve Eskişehir'de bir iki saat beklememiz gerekiyor. O süreç birazcık yorucu olacak. Dönüşte de aynı şekilde bir aktarma için Eskişehir'de bir süre beklememiz gerekecek ama en azından bir akşam yemeği yeriz diye düşünüyoruz. Ben laptopumu alıyorum yanıma, sürekli büyük ihtimalle edit yaparım. O sırada da gün içinde vlog çekeceğim. Çok soğuk olacak diye düşünüyorum. Şu an bu kazağımın üzerine sweat giyeceğim. Çünkü neden olmasın yani, en azından trende üşümemiş olurum. Yine geç kalmayalım. Şimdi taksi çağıracağım. Orada görüşmek üzere.
the sunshine, I asked how you doing today. You said you feel fine.
Up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow. So
Biz dışarı çıktık, içeride beklemeyelim dedik. Çünkü ben tren geliyor sandım. Ama yaklaşık bir on beş dakikadır dışarıda bekliyoruz. Yaklaşık bir on beş dakikadır dışarıda bekliyoruz ve tren hala gelmedi. Donmak üzereyiz. Ellerimiz falan dondu. <laughs> Update.
When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow.
Trenimiz yaklaşık bir kırk dakika geç geldi. Şu an Eskişehir'deyiz. Hala burada bizim yaklaşık iki saat beklememiz gerekiyor. Yani hala o kırk dakika beklememize rağmen dolmadı. Şimdi biraz kahvaltı yapacağız, tost yiyeceğiz, çay içeceğiz. En azından ısınalım. Buradaki çünkü tren garının iki tarafı da açık olduğu için bayağı bir soğuk. Bayağı bir üşüyoruz şu an. Tren gelene kadar burada birazcık ısınacağız.
When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow. When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow. When I look up to the sky. Saw you in the park on Wednesday. You were dressed for sunshine. I asked how you doing today. You said you feel fine. When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Guess I'll know tomorrow.
Saw you in the street on Thursday.
That's that's really healthy apparently. Yeah.
To fall.
The church. That's why. That's
Şimdi Söğütlü Çeşme'deyiz. İstanbul gezimiz bugünlük bitti. Saat altıda hızlı trenimiz var. Onu bekliyoruz. Birazcık bugün ne yaptığımızı anlatayım size. Benim erkek kardeşimin çalıştığı şirketin sahibi İngiltere'den İstanbul'a geldi ve beraber bir yemek planı yapmıştık. Şu tren bir geçsin. Beraber güzel bir gün geçirdik. Zaten ilk geldiğimizde sabah erkendi. Birazcık yürüdük beraber. Sonra hiç planda yokken bir müze gezdik beraber hatta. Sonrasında da güzel bir yemek yedik, sohbet ettik. Gayet güzel bir gündü. Ben neredeyse her hafta İstanbul'a gelip durmaya başladım. Çünkü bir on beş gün sonra bir kez daha geleceğim buraya. Bu sefer de Paris için. Ne kadar heyecanlı olduğumu sürekli söyleyip duracağım galiba. Neyse, şimdi Eskişehir'e geri dönüyoruz. Saat dokuz gibi Eskişehir'de olacağız. Ama şöyle bir sorun var. Yine iki buçuk saat sonra Kütahya'ya biletimiz var. Daha erken saatte yoktu maalesef. Ben Eskişehir'de olan bir arkadaşımı çağırdım. Beraber kahve içeceğiz. Fulya da bir arkadaşını çağırdı. Beraber orada da biraz vakit geçireceğiz. Şimdi büyük ihtimalle hızlı trende ben edit yapmayı planlıyorum. Çünkü boşu boşuna getirmiş olduğum laptopu sırtımda taşıdım ve hiç açmadım. Çünkü sabah gelirken bayağı bir uyudum. Uykum vardı gece uyumadığımız için haliyle. Şimdi edit yapmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle sizinle de Eskişehir'de görüşürüz. Bye! Hi guys!
Saw you in the park Wednesday.
Ay. <laughs>
You were dressed in sunshine. I asked how you doing today.
Bu kadar mı?
You said you'd be fine.
Yedi kişiyiz.
When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay or will you go? Yes, I know.
Toz, sabah yediğimiz toz kokuyor. Saat yirmi üç kırk üç ve biz daha yeni şu an Eskişehir'deyiz. Daha tren saatimiz gelmedi, Kütahya'ya dönmedik ama baya çok dolu dolu bir gündü yani sabah altıdan beri uyanık olduğumuz için, hatta üçten beri. Şimdi eve döneceğiz. Uyuduk, uykumuz da yok. Yorgunuz, yorgun da değiliz. Çok garip bir gün. Şimdi eve dönüyoruz. Sonunda evdeyiz. Evde olduğumuza şu an inanamıyorum. O kadar yorgunum ki uyumam lazım. Yani tüm yol boyu uyumama rağmen yine de uyumam lazım. Dinlenemiyorum çünkü. Oldukça yorucu bir gündü ama bayağı da dop dolu bir gün geçirdik. Bayağıdır böyle bir gün geçirmemiştim. Güzel oldu bizim için. Eskişehir'deki arkadaşımı da bayağıdır görmüyordum. Onu da görmüş oldum. Bayağı bir üç saat boyunca falan kahve içtik galiba hep beraber. Öyle bence tatlı bir gündü. Sabahtan beri yani galiba yirmi dört saat dolmak üzere. Şu an saat iki. Biz dün buradan üçte çıkmıştık. Oho, bayağı vakit. Açım ben.
Ben normalde spor ayakkabıyla gelmiştim. Fulya bu topuklularla gelmişti ama bu topuklular o kadar çok acıtıyor ki anlatamam. Bildiğiniz yani topuklu ayakkabı bu kadar çok acıtmamalı ya. Stiletto daha az acıtıyor. Şöyle parmaklarım böyle direkt yere bastığı için çok fazla yük biniyor ama yani birazcık galiba yere yakın olduğu için tabanı bilmiyorum, çok fazla acıyor. Biraz Fulya giydi gün boyu. Birazcık ben giydim şimdi. <sighs> Birazcık acı içindeyim.
Tomorrow, when I look up to the sky, I think.